Bakın yılbaşından bugüne kadar doların artışıyla kamu 150 milyar lira borcu artmış, kamunun borcu. 150 milyar lira. Bu 150 milyar lira ne demek biliyor musunuz? İstanbul Havalimanı'ndan tam 17 tane yapılabiliyor. Sadece yılbaşından bu yana dolardaki artış kurunun kamuya getirdiği yükle. Bandırma Osmaniye Demiryolu hattından 16 tane yapılıyor. Geçen hafta 21B dedikleri usul var, ihale edilmesi. Davet ediyorsunuz. Davet ettiğiniz firma, aslında vereceğiniz firma belli. X firmasını çağırıyorsunuz. Ona diyorsunuz ki 4 tane daha yandaş yanına bir firma getir. Biz sizin aranızda bir pazarlık edelim, ihaleyi ona verelim. Anlaşmalı olarak geliyorlar. Böyle bir ihale sistemi. Devletin soyulma sistemi bu aslında. İhale değil. Devlet nasıl soyulur şeklinde yarın öbür gün gelecek kuşaklara bir ders verilirse bu ihale sistemini gösterin mutlaka. Böyle Samsun Şehir Hastanesi'ne en düşük teklif 1 milyar 69 milyon liraymış. Antalya Şehir Hastanesi'ne ise 1 milyar 21 milyon lira teklif getirilmiş. Ya birisi 900 yataklı, birisi 1000 yataklı. Bu hastanelerden 150'ye yakın hastane yapılabiliyor. Sadece yılbaşından bu yana dolar artışının kamuya getirdiği yükle. Bu ne demek biliyor musunuz? Bundan sonra daha çok vergi demek. Daha çok yoksullaşan vatandaş demek. Sayın Berat Albayrak'a sorarsanız, Berat Albayrak her ay Eylül Ağustos'tan iyi olacak demiş yine. Ağustos'ta Ağustos Temmuz'dan iyi olacak demişti. Temmuz'da Temmuz Haziran'dan daha iyi olacak demişti. Böyle geriye gidiyoruz ama her önümüzdeki ayın daha iyi olacağını söylüyor. Ben şimdi Sayın Berat Albayrak'ı buradan okuyorum. Nisan'da dolar 6.61 lira. Nisan'da demiş ki Sayın Berat Albayrak, Haziran'da çok daha iyi olacak. Evet, daha iyi olmuş. İyi olan ne? Dolar. 6.80'e çıkmış. Mayıs ayında Sayın Albayrak demiş ki Haziran'da daha iyi olacak. Dolar hiç yanıltmamış onu. Daha iyi olmuş. 6.85. Temmuz'da yine Berat Albayrak'ı yanıltmamış. Dolar daha iyi olmuş. 6.95. Hele Temmuz'da bir söz söylemişti. Ağustos artık Türkiye'nin sıçrama tahtasına çıktığı bir dönem olacaktır. Türkiye dünyadaki bu ekonomik krizin nasıl yenildiğini bütün dünyaya gösterecektir. Evet, göstermiş. Ağustos'ta 7.30 lira olmuş dolar. Geçtiğimiz günlerde de en son bugün de 7 lira 50 kuruş. 7.49'larda dolaşıyor.
Bunun için, sadece bunun için, bunu temin etmek için Sayın Berat Albayrak hazinenin 60 milyar dolar döviz rezervini tüketti, biliyor musunuz? Türkiye'nin şu anda Merkez Bankası döviz rezervi eksi 30 milyar liralarda geziyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık Türkiye dövizi olmayan bir ülke demektir. Bu ne demektir biliyor musunuz? Gıda maddelerin çok önemli bir kısmını ithal eden bir Türkiye'nin artık açlıkla karşı karşıya gelmesi demektir. Döviziniz yoksa ithal edemeyeceksiniz, ithal edemeyecekseniz bu vatandaşınızı aç bırakacaksınız demektir. Böyle bir kötü dönemde ekonominin iyi olduğundan bahsetmek anca ve anca kendi ekonomisinin iyi olduğunu bahsetmek demektir. Ülke ekonomisinden bahsediyorsanız bu ülkede yaşayan vatandaşların da durumuna bakmak zorundasınız. İnsanlar intihar ederken her gün ama her gün kapımızda yüzlerce kişi, sosyal medya hesaplarımızda yüzlerce kişi çocuğuna iş arayan bu ülkede, çocukların %100 tanesinin 67'sinin Türkiye dışında yaşamak istiyorum, bu ülkede artık umut görmüyorum dediği bir ülkede ekonomi iyi gidiyor demek başlı başına bir aymazlıktır.